Bye.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Ela ve Naz jelibonları yeme yarışı yapacaklarmış. Önce jelibonları renklerine ayırdılar. Naz pembe ve yeşil olan jelibonları aldı kendisine. Ela da mor, sarı ve beyaz olan jelibonları aldı. Şimdi jelibonları e, yeme yarışına başlayalım mı?
Anne. Bak arkadaşlar ben listede de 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 var biliyor musunuz?
Hı. Neler var bilmiyoruz. Anlat bakalım.
Anlatalım. Bizim bir cucan e, şu cuvuncanlarımız var. Bir de burada nütümadımız.
Yumurtamız var, evet. Tamam.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım Ela.
Şey böyle kim bitiremezse ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Tanem bitir, bitiremezse tanem yine beni yenecek.
Nasıl yani?
Yani bitiremez. Ben bitire, ben de bitiremezsem tanemi yeneceğim. Ben hepsini bitirmem.
Tamam, şimdi hazırsanız artık yarışı başlatalım. Ben beşten geriye kadar sayacağım, tamam mı? Sıfır dediğimde yarış başlayacak. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başlasın. Hadi bakalım. Evet, Naz bir tanesini soktu ağzına.
Oh.
<laughs> Ela bence şimdiden pişman oldu böyle bir yarışa girdiği için. Evet, Naz ardı ardına sokuyor şu an. Naz galiba bitirecek bu yarışı. Ela ne oldu? Niye durdun?
Beğenmedim.
<laughs> Beğenmedin mi? Aa, Ela pes etti yarıştan. O zaman sen kaybettin.
Beğenmedim aslında.
Naz kazandı. Şampiyon Naz. Spider-Man şampiyon oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakikada arasından çıkarıp geliyorum. Bana bakmayın.
<laughs> Evet. Ela çıkartacakmış ağzından. Hiç beğenmemiş bu jelibonlarımızı.
Bana bakma baba.
Biraz değişik bir jelibon bunlar.
Ne?
Üstlerinde değişik bir şeyler var. Aferin, Naz şampiyon oldu. Bravo Naz, sana alkış. Hadi bay bay yapalım. Sen de ağzındakileri rahat ye.
Baba.